Merhaba arkadaşlar, ben Himmet Can. Şimdi genel matematikte serilerle uğraşıyorduk. Şimdi de on ikinci derste seriler için yakınsaklık testlerine bakacağız. Yani bu seriler e, verilen bir sonsuz seri, reel terimli bir sonsuz seri hangi şart altında, yani verdiğimiz testlere göre hangi şartlar altında yakınsaktır, yani toplamı nedir veya yakınsaktır. Yakınsaktır ne demekti? Serinin n'inci kısmi toplamı bir limite sahiptir. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Pozitif terimli seriler için öncelikle yakınsaklık testleri inceliyoruz. İşte eğer serinin genel terimi pozitifse, A K yani o pozitifse seriye pozitif terimli bir seri diyoruz. Eğer seri yakınsaksa bunu toplam, her zaman öyle yapardık integralde de, bu toplamsal yani seri küçük sonsuz, yani sonsuzdan küçük sonlu demek. Peki seri ıraksaksa o zaman da seri eşit sonsuz, bu şekilde gösteriyoruz. Yani seri yakınsaksa seri küçük sonsuz, seri ıraksaksa seri eşit sonsuz şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi elimizde öncelikle bir harmonik seri var. Bu harmonik seri özel bir seri, geometrik seri gibi K birden sonsuza kadar bir bölü K'nın P'inci kuvveti. Şimdi ne demek bu? P her türlü reel sayı olabilir. Bunun şu cevabını arkadaşlar biraz sonra vereceğim integral testini uygulayarak bu neticeleri elde edebilirsiniz. Biraz uzun. Onun için sadece sonucu yazıyorum. Ne demek? P'yi birden büyük alırsanız bu seri yakınsak harmonik seri. P bir ve birden daha küçükse seri nedir? Harmonik seri ıraksaktır. Şimdi P birden büyük ne demek? Mesela iki aldın, üç aldın falan. Mesela bir alırsan bir bölü K bu seri ıraksak. Mesela ne aldın? Birden küçük sayılar aldın. Ne aldın mesela? Eksi üç aldın. Eksi beş aldın. Bu seri ıraksak. Niye? Eksi üç alırsan ne olur arkadaşlar? K üzeri eksi üç yukarı çıktı. K küp hızla artıyordu. Yani ıraksak. Dolayısıyla şu anda biraz bu harmonik seri üzerinde fazla durdum. Çünkü çok karşımıza çıkıyor. Şu anda beş tane yakınsaklık testimiz var. Bunlardan bahsedelim. Birincisi karşılaştırma testi, yani mukayese testi diyoruz. Pozitif serimiz var arkadaşlar. İki tane. İşte o nedir? Diyelim ki şu şart sağlansın diyoruz arkadaşlar. İşte neymiş o şart? A K küçük eşit B K. Şimdi eğer bu daima varken bunu seri olarak düşünürsek, yani başına toplamı koyduğum vakit ne olur arkadaşlar? Eğer bu yakınsaksa, yani B K yakınsaksa ondan daha küçük olan elbette yakınsak olur. Eğer bu A K ıraksaksa gördüğünüz gibi A K'dan daha büyük olan bu B K'da ıraksak olacaktır. Kastımız mukayese testi, karşılaştırma testinde budur. Bölüm testi dediğimiz ne arkadaşlar? Yine pozitif terimli serinin genel terimini göz önüne aldığımızda A K artı bir bölü A K'yı K sonsuza giderken bu limit R olsun. R'ye bağlı olarak üç tane durum var. R birden küçükse seri yakın. R birden büyükse, yani bu limit birden büyükse seri ıraksak. R eşit bir ise test sonuç vermez. Yani yakınsak mı ıraksak mı bir şey diyemiyoruz. Şüpheli bir durum var. Kök testi tamamen aynı arkadaşlar. Pozitif terimli serinin genel teriminin k'yıncı kökünü alıyoruz arkadaşlar. Ve sonra da limitini alıyoruz. İşte karekök içerisinde k'yıncı kökten A K dersek bu ne olacak? Şu olacak değil mi arkadaşlar? A üzeri K'nın bir bölü K'yıncı kuvveti. Bu limit, yani K sonsuza giderken bu ifadenin limiti R ise yine buradaki şeyler aynı şekilde geçerli. Birden küçükse seri, verilen seri yakınsak, birden büyükse seri ıraksak, yine bire eşitse nedir? Test sonuç vermez. Bilmiyoruz yani. Iraksak diyemeyiz, yakınsak da diyemeyiz. Peki integral testi ne arkadaşlar? İntegral testi de şu. Yine pozitif terimli seri var. Bu serinin genel terimini fonksiyon olarak kabul eden bir f fonksiyonumuz olsun. Eğer bu fonksiyon, f fonksiyonumuz sürekli ve azalan bir fonksiyon olsun. Bu aralıkta tanımlanan sürekli ve azalan bir fonksiyon olsun. Şu anda K birden sonsuza kadar bu ne arkadaşlar? Genelleştirilmiş bir integral. Bu integral yakınsaksa, seri yakınsak, bu integral ıraksaksa, yani sonsuzsa toplam seri ıraksaktır diyoruz. Bu da integral testi. Şimdi oran testine bakarsak arkadaşlar, oran testimiz de şu. Limit oran testimiz de şu. Yine iki tane pozitif terimli serimiz var. A K, B K.
Şu anda ne yapıyoruz? Genel terimler birbirlerine oranlıyoruz arkadaşlar. A K, B K, K sonsuza giderken bunun velev ki diyelim ki limiti L ne olsun? L pozitif ve sonlu olsun. Bu durumda ya her iki seride yakınsak ya da her iki seride ıraksaktır. Yani ne demek istiyoruz? Eğer bu serilerden bu şart sağlanıyorsa, yani bu limit L ve sonlu iken bu şart sağlanıyorsa, bu limit şartı sağlanıyorsa, o zaman eğer birinci seri yakınsaksa ikinci seri de yakınsak, eğer diyelim ki bu birinci seri ıraksaksa bu seri de ıraksaktır diyoruz arkadaşlar. Şimdi özel e, örnek bu beş tane testi karakterize eden, bu beş tane testi anlatan örnekleri verirsek arkadaşlar onları verelim. İşte birinci serimiz bu. Bakarsanız ne oluyor? Serinin burada önemli olan ne arkadaşlar? Neye dikkat edeceğiz? Genel terimi, serinin genel terimi K bölü K küp artı dört. Şu anda bu ifadeyi böyle yazabilirim. K küp artı dört K küpten büyük. Dolayısıyla ters çevirsek böyle olur. Dolayısıyla yani şunu yeniden elde etmek istiyorum. Karakterini bildiğim bir seri. O da eşittir K, K bölü K küp. Şurası o zaman bir bölü K kare olur. O halde bu ifade bundan büyük. Bunu toplamı deminki dediğim gibi önüne toplam koyarsam toplam koyarsam bu harmonik seri ne olacak? Burası P ikiden büyük, P özür dilerim birden büyük olduğu için bu yakınsak. Dolayısıyla bu da yakınsak olacak. Yani harmonik seri yakınsak ondan daha küçük olan seri de yakınsak olacak arkadaşlar. Şimdi buna bakarsak ikinci örneğe K üzeri beş bölü K faktöriyel. Genel terim bu. Şu anda arkadaşlar ne oluyor? Burada neyi uygulamışız? Karşılaştırma testi arkadaşlar. Yani serinin e, karakteri bilinen bir başka seriyle verilen serinin genel terimini mukayese ederek karşılaştırıyoruz. Mukayese ediyoruz. Karşılaştırma testi. Yani tabii ki karakterini bildiğimiz bir seriyle mukayese ediyoruz. Dolayısıyla seri yakınsaktır. Şu anda arkadaşlar bir serimiz var. Genel terimi nasıl? beş üzeri k bölü k faktöriyel. Harika. Burada bölüm testini uyguluyoruz arkadaşlar. Uygularsak k artı bir bölü K faktöriyel. Efendim bu ifadeyi hesaplarsak limiti işte şunu bulursunuz. Ne olur? Uygun sadeleştirmeleri yaptınız. Limit sıfır. sıfır ne? R. O neden küçük? birden küçük. Dolayısıyla yakınsaktır. Buna bakarsak arkadaşlar yine şurada beş yerine ne olmuş? Daha genel K gelmiş. K üzeri K bölü K faktöriyel genel terim bu. Yine bölüm testini uygularsak arkadaşlar burası elde edilir. Bunu düzgün yazarsak ne oluyor? K artı bir bölü K. Bunu da açarsak bir artı bir bölü K'nın K'ncı kuvveti. Biz bunu E olduğunu biliyoruz. E nedir? iki nokta yedi devam ediyor. İrrasyonel bir sayı. iki nokta yedi olduğuna göre en azından birden büyük. Dolayısıyla o zaman seride ıraksaktır. O zaman burada asıl problem nedir arkadaşlar? Bana rastgele bir seri verildiğinde bu beş tane kriter var. Hangini uygulayacağım? Mesela size ipucu, eğer faktöriyel yani genel terim içerisinde mesela faktöriyel gibi ifadeler varsa sadeleştirme olacağı için şu orandan, tam bölümden dolayı sadeleştirme olacağı için bu tip diye söylüyorum. Genel terim içerisinde faktöriyel gibi kavramlar varsa o zaman bölüm testini uygulamak faydalıdır. Şimdi bir başka örneğimiz ne arkadaşlar? O da şu, işte bir bölü k üzeri k faktöriyel. Bunun için efendim arkadaşlar ve şunun için bakın beşinci soruya bakalım. K bölü k artı birin k'ncı kuvveti. Sürekli bir k'ncı kuvvet var. Bunların bir bölü k'ncı kuvvetini alırsam arkadaşlar ne oluyor? Yani demek istiyorum bunlara, bu tip serilere de kök testi uygulamak iyidir. Gerçekten de bunu bakın K, k'ncı kuvvet, yani bir k'ncı kuvvet, genel terimde bir k'ncı kuvvet varsa o zaman da kök testi uygulamak iyidir. Buna da buna da bakın kök testi uygulamak iyi. Eğer uygularsanız sadeleşti. Burası bir bölü k, bir bölü k limiti nedir? sıfır. Seri yakınsa. Şimdi buraya bakarsak arkadaşlar bir bölü k sadeleşti. Burası ne olur? Sadeleşti. Burası bir olur. K bölü k artı birin k sonsuza giderken limiti birdir. Dolayısıyla limit bir olduğu için test sonuç vermez. Şimdi altıncı örneğe gelirsek arkadaşlar. altıncı örnek ne diyor bana? K birden sonsuza kadar şöyle bir ifade. Şimdi arkadaşlar bir bölü bir artı K kare. Eğer bunu integralini almayı düşünürsem genel terimi böyle olur değil mi? Yani bu integrali alabiliyorum. Ne oluyor bu? Bakın pozitif, azalan ve sürekli. Yani o halde buna A, A K'ya F K dersek Fx ne olur? bir bölü bir artı x kare olur. O halde birden sonsuza kadar bir bölü bir artı x kare. Bunun integralini biliyorum arkadaşlar. Nedir? Ark tanjanttır. Gerekli ifadeleri yazarsanız neticeyi bu genelleştirilmiş integral bir bölü dört o sonlu yani küçük sonsuz seri yakınsak. Şimdi gelelim yedinci örneğe arkadaşlar. yedinci örnek ne? İşte şöyle bir ifadem var. İşte bu seri yakınsak mıdır, ıraksak mıdır? Bakarsak arkadaşlar genel terim bir kesir. A K'yı yazdım. Şu anda bunun en yüksek dereceden yani K küpü göz önüne alırsam ve oranlarsam ne oldu arkadaşlar? O limiti oranladım ve limiti aldım. Ne oldu? L yani bir, bir ne oldu? Sonlu ve pozitif. O halde şu anda bunu genel terim olarak kabul eden seri yani toplam bir bölü K küp harmonik serine yakınsak. O halde bu yakınsaksa verilen seri de yakınsaktır. Neye göre? Limit oran testine göre arkadaşlar. Peki şimdi bir başka kavramımız var arkadaşlar. O da alterne seri diye bir kavramımız var. Alterne seriler. Alterne seri şu demek: bir e, serinin genel terimi ardışık olarak işaret değiştiriyorsa, yani bir artı bir eksi böyle oluyorsa bu seriye alterne seri diyoruz. Mesela işte bu seri alterne seridir. Nasıl o? bir, eksi bir böyle devam ediyor. Genel bir alterne seri bu şekildedir arkadaşlar. Eksi artıyı sağlamak için böyle bir katsayıya ihtiyacım var değil mi? Tamam. Bu alterne serisi için yakınsaklığı Leibniz testi var. O ne? Şu A K azalan olsun ve şu A K sıfır olsun. Bu durumda seri yakınsaktır. Peki şimdi lafımız şu. Orada serinin genel teriminde bir eksi artı durum olduğu için genel terim mutlak değeri alırsak bu ifade küçük sonsuzken o zaman A K serisine ne diyoruz? Mutlak yakınsak. Seri yakınsak fakat serinin genel terim mutlak değerini aldığımız vakit ıraksaksa o zaman da seriye şartlı yakınsak diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir teoremimiz var. Mutlak yakınsak her seri yakınsaktır. Yani mutlak yakınsak her seri yakınsaktır. Şimdi alterne seriler için Bölüm ve kök kriterleri geçerlidir. İşte bölüm kriteri, işte kök kriteri. Yine yani sadece burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Serinin genel teriminin mutlak değerini alıyoruz. O R olduğunda aynı şeyler geçerli. R küçük birken seri yakınsak, büyük birken R seri ıraksak, birken de sonuç vermez testimiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğimiz ne? Alterne serilerle ilgili birkaç örnek yaparsak arkadaşlar. Şimdi bu serinin bakalım nedir? Karakterini bulalım. Yakınsak, ıraksak. Şuna diyelim ki bir bölü K'ya ne diyelim arkadaşlar? A K diyelim. Peki bu ne oluyor şu anda? Bu şartı sağlar, yani azalandır ve limiti de nedir? K sonsuza giderken sıfırdır. Dolayısıyla bu seri şu anda Leibniz kriterinden, Leibniz testinden yakınsaktır. Fakat serinin genel terimi mutlak değerini alırsak bu eşittir. Ne oluyor o zaman da arkadaşlar? Toplam bir bölü K. Bu şu anda harmonik seri nedir? Iraksaktı. Dolayısıyla seri yakınsak fakat mutlak değerce ne oluyor? Iraksak olduğu için seri o zaman da şartlı yakınsak diyoruz. Şimdi buna bakarsak arkadaşlar mutlak değerini alırsak genel terimin ne olur? bir bölü K kare. O da nedir arkadaşlar? Küçük sonsuzdur bu harmonik seri. Dolayısıyla o halde seri nedir? Mutlak yakınsak. Dolayısıyla yakınsak. Niye? Çünkü teoremden biliyoruz ki mutlak yakınsak her seri yakınsaktır. Şimdi bu alterne serisinin yakınsak olduğunu ve toplamını bulun. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi bakarsak arkadaşlar ne oluyor? İşte yine Leibniz testinden buna A K dersek, bakın payda K kareli olduğu için bu azalandır ve burası K, burası K kare olduğu için limiti de sıfırdır. Dolayısıyla bu toplamı, bu serinin toplamının ne olduğunu bilmek için derste anlatmıştık arkadaşlar. Ne oluyor bakın, toplam burası çarpımsal. O halde burayı benzer, bu yani toplam önü de toplamsal olması lazım. O halde bunu A bölü K, B bölü K artı bir şeklinde yazar ve A'yı B'yi bulursak ne oluyor? Onlar bir. Ve bu şekilde yazarsak arkadaşlar düzgün olarak benzer terimler sadeleşecek ve n'inci kısmi toplamı burası olacaktır arkadaşlar serinin. Ve n'i sonsuza götürürken de burası n'li ifade ne olacak? Burası daima nedir? bir veya eksi bir ama aşağı artıyor. Dolayısıyla burası sıfır. Dolayısıyla n'inci kısmi toplamı serinin birdir. Dolayısıyla o zaman bu verilen serinin toplamı nedir arkadaşlar? birdir. Teşekkür ederim.